Çikolatayı aç diyelim bari. Kızı vermeyecek olursak alır gidelim vallahi. La bu ne Hüseyin? La çikolata kutunun için incirin ne işi var?
Bizim çikolatamız bu arkadaş.
Hatta yeni jant taktırdım. Zeytinyağı gibi kayıyor araba. Gel kız, milyon bindiren.
Benden habersiz köye giriş çıkış yok. Rapor vereceğim bana.
Öyle zeytinyağının memleketinde yağsız güreş mi olurmuş hiç?
Ben dedemin sırrını buldum arkadaş.
Tarifetül incir ül kuvve. Kuvvet incirinin tarifi diyor.
Ha bravo işte bravo. İncir tarif değil mi? Kuvvet. Artık bu iş bitecek.
Baba, siz anamla nereden tanıştınız?
Ananla kafede tanıştık.
Zeytin gözlerinin içine baktım.
Çok seviyorum lan ben seni. Vacemin bana.
Yakış dedi. Önce beyaz tenli olacak, sarışın olacak. O ne öyle? Cingen değneği gibi kapkara.
İleşber değil misiniz abla siz? Ondan tarlada çalıştığını gördün mü sen hiç? Hazır alışmış onunla.
Ya arkadaşım ort düğün yerin zaten kimin ne dakika bilinmez. On alır, yirmi şeyler, elli şeyler para takıversin, kalka gelirsin.
Ben öyle hani İncir Ağası'nın karısı pardak da altın takmak ettim ben kendime.
Yeterin gari lan! Ördek sürüsü gibi ne bu? On kere sorduğum bir şey.
Anam! Ödüm koptu.
Efelik bilekte değil, yürektedir Mustafa'm.